Borsaya yatırım yapmak birikiminizi büyütmenin en popüler yollarından biri. Ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız gözünüzü korkutabilir. Merak etmeyin, bu video tam size göre arkadaşlar. Bugün borsaya yeni başlayanlar için bilmeniz gereken her şeyi adım adım anlatacağım. Hazırsanız finansal geleceğinize ilk adımı atalım o zaman. Öncelikle borsa nedir? Bunu netleştirelim. Borsa, şirketlerin hisse senetlerinin alınıp satıldığı organize bir pazardır. Bir şirketten hisse senedi aldığınızda aslında o şirketin küçük bir parçasına ortak oluyorsunuz. Şirket kar ettikçe ve büyüdükçe hissenizin değeri de ona göre artar. Yani borsaya yatırım yapmak başarılı şirketlerin büyümesine ortak olmaktır. Peki neden borsaya yatırım yapmalısınız? En büyük sebep enflasyona karşı paranızın değerini korumak ve zamanla reel olarak büyümektir. Banka mevduatları genellikle enflasyonun altında kalırken borsa uzun vadede çok daha yüksek getiri potansiyeli sunar. Ayrıca temettü yani kar payı dağıtan şirketlere yatırım yaparak düzenli bir pasif gelir akışı da oluşturabilirsiniz. Kısacası borsa finansal hedeflerinize ulaşmak için güçlü bir araçtır arkadaşlar. Borsaya başlamadan önce mutlaka yapmanız gereken bir şey var. Kendi finansal durumunuzu gözden geçirmek. Ne kadar birikiminiz var? Aylık gelir ve giderleriniz ne durumda? Acil durumlar için kenara bir miktar para ayırdınız mı? Unutmayın, borsaya yatıracağınız para kısa vadede ihtiyacınız olmayacak bir para olmalıdır. Çünkü piyasalar dalgalanabilir ve yatırımlarınızın değer kaybetme riski her zaman vardır. Bu yüzden kredi kartı borcuyla veya borç parayla asla yatırım yapmaya kalkmayın. Önce finansal evinizi düzene sokun, sonra yatırım yapmaya başlayın her zaman. Finansal durumunuzu netleştirdikten sonra yatırım hedeflerinizi belirlemeniz gerekiyor. Neden yatırım yapıyorsunuz? Emeklilik için mi? Bir ev almak için mi? Yoksa sadece paranızı değerlendirmek için mi? Hedefleriniz ne kadar risk alabileceğinizi ve hangi tür yatırımların sizin için uygun olduğunu gösteren bir simgedir. Örneğin yirmi yıl sonraki emekliliğiniz için yatırım yapıyorsanız daha yüksek riskli ama potansiyel getirisi de yüksek olan büyüme hisselerine yönelebilirsiniz. Ama üç yıl sonra ev peşinatı biriktirmek gibi bir hedefiniz varsa daha istikrarlı ve daha az riskli yatırımlar sizin için daha mantıklı olacaktır. Hedeflerinizi net bir şekilde yazmak yol haritanızı çizmenize yardımcı olur arkadaşlar. Şimdi gelelim en önemli konulardan birine. Risk toleransı. Herkesin risk alma iştahı farklıdır. Bazı insanlar portföylerindeki küçük bir düşüşte bile panik olurken bazıları büyük dalgalanmalara daha rahat da dayanabilir. Kendi risk, risk toleransınızı dürüstçe değerlendirmelisiniz. Uykularınızı kaçıracak bir yatırımdan mutlaka uzak durun. Piyasaların her zaman yükseleceğini varsaymayın. Unutmayın, yüksek getiri potansiyeli genellikle yüksek riskle birlikte gelir. Dengeli ve çeşitlendirilmiş bir portföy oluşturarak riski yönetebilirsiniz.
Borsaya adım atmak için bir yatırım hesabına ihtiyacınız olacak. Türkiye'de faaliyet gösteren birçok aracı kurum veya banka aracılığıyla kolayca bir yatırım hesabı açabilirsiniz. Ayrıca aracı kurum seçerken dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. Komisyon oranları, işlem platformunun kullanım kolaylığı, sundukları analiz ve araştırma raporları ve müşteri hizmetlerinin kalitesi. Farklı kurumları karşılaştırın. İnternetteki yorumları okuyun ve sizin için en uygun olanını seçin mutlaka. Hesap açma işlemi genellikle online olarak hızlı bir şekilde tamamlanabiliyor. Hesabınızı açtınız. Peki şimdi ne alacaksınız? Karşınıza iki temel analiz yöntemi çıkacak. Temel analiz ve teknik analiz. Temel analiz bir şirketin finansal sağlığını, sektördeki konumunu, yönetim kalitesini ve gelecekteki büyüme potansiyelini inceler. Bilanço, gelir tablosu gibi finansal raporları okuyarak şirketin gerçek değerini bulmaya çalışır. Uzun vadeli yatırımcılar genellikle temel analizi kullanır. Değerinin altında işlem gören sağlam ve karlı şirketleri bulup onlara ortak olmayı hedeflerler. Teknik analiz ise tamamen farklı bir yaklaşım sunar. Fiyat grafikleri ve çeşitli matematiksel göstergeler üzerinden geçmiş fiyat hareketlerini inceler. Buradaki temel mantık tarihin tekerrür etmesidir. Teknik analistler grafiklerdeki belirli desenleri ve sinyalleri yorumlayarak gelecekteki fiyat hareketlerini tahmin etmeye çalışırlar. Genellikle kısa ve orta vadeli alım satım yapanlar yani traderlar tarafından kullanılır bu yöntem. Yeni başlayanlar için her iki analizi de temel düzeyde öğrenmek faydalı olacaktır. Ancak unutmayın, uzun vadeli başarı genellikle sağlam temel analize dayanır. Yatırım yaparken asla tüm yumurtaları aynı sepete koymayın arkadaşlar. Bu finansın altın kuralıdır ve çeşitlendirme olarak adlandırılır. Yani tüm paranızı tek bir hisseye veya tek bir sektöre yatırmayın. Paranızı farklı sektörlerdeki farklı büyüklükteki şirketlere dağıtın. Böylece bir sektör veya şirket kötü performans gösterse bile portföyünüzün tamamı bundan olumsuz etkilenmez. Örneğin hem bir banka hissesi, hem bir sanayi şirketi hissesi, hem de bir teknoloji şirketi hissesi alarak portföyünüzü bu şekilde şey, çeşitlendirebilirsiniz. Çeşitlendirme risk azaltmanın en etkili yoludur. Yeni başlayanlar için harika bir seçenek de yatırım fonlarıdır. Özellikle borsa yatırım fonları yani B Y F'ler tek bir işlemle onlarca hatta yüzlerce farklı hisseye aynı anda yatırım yapmanızı sağlar. Örneğin BIST otuz endeksini takip eden bir B Y F aldığınızda aslında Borsa İstanbul'un en büyük otuz şirketine birden yatırım yapmış olursunuz. Bu anında çeşitlendirme sağlar ve tek tek hisse seçme zahmetinden sizi kurtarır. Düşük yönetim ücretleri ve kolay alınıp satılabilmeleri nedeniyle yeni başlayanlar için mükemmel bir başlangıç noktasıdır.
Yatırım yolculuğunuzda en büyük düşmanınız kendi duygu duygularınız olabilir. Piyasa yükselirken açgözlülükle daha fazla risk almak veya piyasa düşerken panikle her şeyi satmak yapılan en yaygın hatalardan birisidir. Başarılı yatırımcılar bir plan yapar ve o plana sadık kalır arkadaşlar. Duygusal kararlar yerine mantıklı ve disiplinli hareket ederler. Fiyatlar düştüğünde bunu bir panik sebebi olarak değil, beğendiğiniz şirketlerin hisselerini daha ucuza almak için bir fırsat olarak görmeyi öğrenin. Unutmayın, borsa bir sprint değil bir maratondur. Sabır en büyük erdeminiz olacak. Sürekli öğrenmek ve kendinizi geliştirmek bu işin ayrılmaz bir parçasıdır. Finans haberlerini takip edin. Şirketlerin KAP'a yani kamuya aydınlatma platformuna yaptığı açıklamaları okuyun. Aracı kurumların analiz raporlarını inceleyin. Güvenilir finans kitapları okuyun. Bilgi borsadaki en büyük gücünüzdür. Ne kadar çok öğrenirseniz o kadar bilinçli ve doğru kararlar verirsiniz. Ama bilgi kirliliğine de bir o kadar dikkat edin. Sosyal medyadaki tüyo gruplarından ve size kesin kazanç vaat eden kişilerden kesinlikle uzak durun. Kendi araştırmanızı yapmadan asla yatırım yapmayın. Son olarak küçük adımlarla başlayın. İlk başta tüm birikiminizi borsaya yatırmak yerine kendinizi denemek için küçük bir miktarla başlayın. Bu süreçte piyasanın nasıl işlediğini, alım satım emirlerinin nasıl verildiğini ve portföyünüzün dalgalanmalarına nasıl tepki verdiğini öğrenirsiniz. Zamanla tecrübe kazandıkça ve kendinize olan güveniniz arttıkça yatırım miktarınızı da kademeli olarak arttırabilirsiniz. Önemli olan oyunda kalmak ve sürekli öğrenmektir arkadaşlar. Evet, borsaya başlangıç rehberimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Unutmayın, finansal okuryazarlık ve doğru stratejilerle borsa servet oluşturmak için harika bir araç olabilir. Sabırlı olun, disiplinli hareket edin ve asla öğrenmeyi bırakmayın. Bu videonun yolculuğunuzda size yardımcı olmasını umuyorum. Bu tür içeriklerin devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepsini okumaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.